İstanbul Beyoğlu İstiklal Caddesi'nde dün patlama meydana geldi. Caddede panik yaşanırken olay yerine çok sayıda polis, itfaiye ve sağlık ekibi sevk edildi. Olayda 6 kişi hayatını kaybetti, 81 kişi de yaralandı. İstiklal Caddesi'nde meydana gelen bombalı saldırının ardından polisin yaptığı çalışmalar sabah saatlerine kadar sürdü. Ekipler olay yerindeki incelemelerini tamamlarken cadde tekrar yaya trafiğine açıldı. Terör şüphelilerin yakalandığına ilişkin açıklamayı İçişleri Bakanı Süleyman Soylu yaptı. Bakan Soylu bombayı bırakan kişinin gözaltına alındığını duyurdu.
Biraz önce olayı yapan, bombayı bırakan kişi İstanbul Emniyet Müdürlüğümüzün ekipleri tarafından gözaltına alındı. Ondan önce yaklaşık 21 kişi daha gözaltına alınmıştı. Özellikle bu konuda gayret gösteren arkadaşlarıma minnettarım. Elde ettiğimiz bulgular çerçevesinde PKK-PYD terör örgütü. Ve tekrar söylüyorum, biz Beyoğlu İstiklal Caddesi'nde bize bu acıyı yaşatanların daha misli ve kat kat acıyı yaşatabilecekleri, yaşayabilecekleri bir karşılığı yakın bir zamanda onlara göstereceğiz.
Öte yandan vefat eden vatandaşların kimlikleri belli oldu. Arzu Özsoy ve kızı Yağmur Uçar, Yusuf Meydan ve kızı Ecrin Meydan, Adem ve eşi Mukaddes Elif Topkara yaşamını yitirdi.